Bismillahirrahmanirrahim. Hayır olsun Akçam. Yüzüne bir karartı çökmüş. Çok dalgın görürüm seni.
Derunumu dinlerim şeyhim. Ahi karındaşları beklemek için geldik buralara. Söğüt'teki yarenlerin çoğu kırıldı. İstikamet bulup yurt tutamadık. Ümitsizlik senin kapına yaraşmaz bilirim. Lakin çektiğimiz çilelerden ötürü içim debelenir.
Cenab-ı Mevlam Bakara suresinin iki yüz on dördüncü ayeti kerimesinde "Ey müminler! Yoksa siz, sizden önce gelip geçenlerin başına gelenlerin benzeri sizin başınıza gelmeden cennete mi gireceğinizi sandınız?" diye sorar. Dünya belaların bucağı, dirilerin kabristanıdır. Dünya yurdu imtihan minderidir Akçam. Sabır ister, şükür ister, muhakeme, tevekkül ister. Burada merhameti Allah'tan umacaksın ki kulların insafına kalmayacaksın. Dünya yalan dünya Akçam. Yalanı unutmadıkça hakikati hatırlayamazsın.